Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte gündemi değerlendireceğiz. Piyasalara baktığımız zaman düne göre durum oldukça iyi. Özellikle altcoin'ler adına konuşacak olursak düne oranla kendilerini ciddi manada toparlamışlar gibi gözükmekte. Tabii bunun etkisi dominans düştü bugün. Dominans bugün gün içinde 60.5 seviyelerine kadar geri çekildi. Bununla birlikte de altcoin'ler ciddi manada rahatladı. Zaten dominansla bildiğiniz gibi 60.5 seviyesi bizim için oldukça önemli arkadaşlar. Buranın altında kapanışlar yaptığımız zaman bana göre 57-58 seviyesine doğru geri çekilmeler hızlanacak. Dominans kendisini aşağıya doğru bırakacak. Dominansın düşmesiyle birlikte de altcoin'ler daha da rahatlayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi dünkü videoda konuşmuştuk arkadaşlar. Genelde böyle korku ve paniğin tavan yaptığı zamanlar alım için en güzel zamanlar oluyor. Alım için en karlı zamanlar oluyor aslında. Ki bunu zaten sizlerle daha önce de birçok kez yaşadık arkadaşlar. Her zaman da söylediğimiz bir söz var işte. Korkuyu satın al, umudu sat diyoruz. Dün korku ve panik insanlarda tepe yapmış durumdaydı. Bugün baktığımız zaman insanlar biraz daha rahatlamış durumda. Özellikle altcoin'ler adına biraz daha belki de güvenmeye başladılar. Ya da ufaktan altcoin'lerin artık Bitcoin'e göre daha güçlü durduğunun farkına varmaya başladılar diyelim. Tabii biz bunun sinyallerini arkadaşlar zaten uzun zamandan beri alıyoruz. Zaten son videoların hepsinde değinmeye çalıştığımız olay tam olarak bu. Şimdi hemen piyasayı değerlendirelim arkadaşlar. Malum hafta sonuna da girmiş bulunuyoruz. Bildiğiniz gibi hafta sonları genelde altcoin, özür diliyorum, kripto paralarda oldukça hareketli geçiyor. Gerçi son 2-3 hafta o beklediğimiz hareketler gelmedi. Yani hafta sonları biraz durgun geçti. Fakat genel olarak bakarsak arkadaşlar, kripto para borsaları hafta sonu açık olduğundan dolayı genelde diğer borsaların kapanmasıyla birlikte kripto para borsalarına para girişi oluyor. Bunun sebebi de işte hafta sonunu boş geçirmek istemeyen yatırımcılar ve traderlar arkadaşlar. Şimdi buradan Bitcoin'in bir saatlik bazına geçiyorum arkadaşlar. Daha kısa vade bakacak olursak bakın burada hemen şu bölgede dip oluşum sinyalleri geliyor zaten. Düşen dibi görüyorsunuz. RSI kendisini aşırı alım bölgesinden kurtarıyor. Net bir uyumsuzluk yapıyor ve ardından bulut noktasına doğru bir hareket ve gelen harekete baktığımız zaman buradaki bulut noktasına, bir saatlik bazdaki bulut seviyesine takıldığını görüyorsunuz. Ne diyoruz arkadaşlar? Kırarsa hareket devam eder. Yani normalde bu sinyali aldıktan sonra buluta kadar hareket %80-90 geliyor. Yani burada artık kısa vade adına buradaki uyumsuzluk hedef noktasına ulaşmış duruyor. Peki buradan kırar mı? Burada ikinci bir hareketle kırmasını beklememiz lazım. Bence kırar arkadaşlar. Yani dünkü insanlardaki panik havasını da gördükten sonra artık hedefledikleri insanları batırdıklarını düşünüyorum. Yani yeteri kadar insanları ezdiklerini düşünüyorum.
Bundan dolayı artık yönümüzü yukarıya doğru çevirmemiz lazım diye düşünmekteyim. Bundan dolayı da açıkçası kırma ihtimali bana göre daha yüksek. Şimdi Bitcoin'de durumlar bu şekilde. Buradan dolar endeksine geçiyorum arkadaşlar. Dolar endeksinde durumlar nasıl? Çünkü uzun zamandan beri değerlendirmiyoruz bildiğiniz gibi. Dolar endeksi de doğrudan Bitcoin'i ilgilendiriyor aslında. Şimdi dolar endeksi ile alakalı günlük bazda gözüme çarpan bir oluşum var. Şimdi günlük bazda baktığımız zaman dolar endeksine burada iki tane yükselen tepe görüyoruz. Fakat biz RSI'ye baktığımız zaman RSI'de ufak da olsa arkadaşlar bir düşüş var. Aslında burada daha uyumsuzluk oluştu demek için bence erken. Çünkü bu noktada biz şunu görmemiz lazım. Buradaki şu tepe oluşumunu görmemiz lazım. Çünkü arkadaşlar buradan hareket daha devam ediyor aslında. Yani burada biz şu anda tepe oluşumunu göremiyoruz. Fakat biz bugünkü mumu, günlük bazdaki mumu böyle kırmızı kapatabilirsek bu tepe oluşumunun ufaktan sinyali gelmiş olacak. Bunu da yakalarsak, burada net bir tepe oluşumu görürsek arkadaşlar RSI'de da bir uyumsuzluk oluşmuş olacak aslında. Bunu yakaladığımız dünyada da arkadaşlar, bu uyumsuzluğun oluştuğu dünyada da ben ilk etapta açıkçası 91.500 seviyesine kadar bir geri çekilme beklerim dolar endeksinde. Bu da doğrudan tüm endekslerin yukarıya yönlü hareketi demek. Yani sadece Bitcoin değil aslında, işte altın olsun, hisse senetleri olsun, hepsinde yukarıya doğru hareketler anlamına geliyor. O yüzden kısa vade adına buradaki bu uyumsuzluğun durumu takip edilebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Onun dışında günlük bazdan 4 saatlik bazı geçtiğimiz zaman da burada arkadaşlar saatlik bazda da dolar endeksinde bir miktar zayıflama var. Bakın burada iki tane tepe oluşumu var. Ve RSI'ye baktığımız zaman RSI de kendisini aşırı alım bölgesinden çıkarmış ve gelen harekette en sonki şuradaki tepe hareketine baktığımız zaman da RSI 70.000 noktasına takılıyor. Yani kısa vade adına aslında dolar endeksi Bitcoin'in lehine gibi gözükmekte. Yani şu anda dolar endeksinde durumlar bu şekilde arkadaşlar. Bitcoin'in lehine gibi gözükmekte. Ama hala ben Bitcoin'de herhangi bir pozisyon falan açmıyorum. Dediğim gibi Bitcoin'in bir potansiyeli varsa bana göre altcoin'lerin 5 potansiyeli var. Kendim de hala full anlamda arkadaşlar altcoin'lerde durmaktayım. Şimdi dolar endeksinden sonra Total 2 verisine bakacağız arkadaşlar. Çünkü Total 2 verisi de aslında bir nevi Bitcoin için dolar endeksi neyse aslında altcoin'ler için de Total 2 verisi aynı şeyi ifade ediyor diyebiliriz. Yani baktığımız zaman Total 2 verisine de haftalık bazda hala aşırı alım bölgesindeyiz. Bu güzel bir durum arkadaşlar. Hacimlerin uzun vade adına iyi olduğunu gösteriyor. Günlük baza geçtiğimiz zaman da günlük bazda biz ATH'mizi yaptık.
Ve biz ATH'yi yaptıktan sonra arkadaşlar yatay bir seyir başladı. Bu oldukça olumlu bir durum aslında. Buradaki yatay gitmesi ve özellikle geri çekilmelerde ATH noktasını destek yapması arkadaşlar çok çok olumlu bir durum. Yani Total 2 verisinin aslında yukarıya gitmek için güç topladığının göstergesi. Baktığımız zaman burada işte formasyon oluşumları var diyebilirsiniz. İşte çanak formasyonu veya şu an çanak kulp formasyonu yapıyor diyebilirsiniz. Yani burada önemli olan nokta arkadaşlar, tüm formasyonların çalışacağı nokta gördüğümüz en yüksek seviyenin üstünde kapanış yapmak. Yani baktığımız zaman da burada gördüğümüz en yüksek seviye kabaca 670-75 arasına denk geliyor. Oranın üstünde günlük bazda yapacağımız bir kapanışta bu yatay gidişteki depoladığımız enerji diyeyim artık yukarıya doğru patlayacaktır diye düşünüyorum ben. Ve bu bana göre olacak arkadaşlar. Yani ben grafiklere baktığım zaman bunun olma ihtimalini çok çok yüksek görüyorum. Bunu da nereden görüyorum işte? Hem Total 2'ye bakıyoruz hem dominansa bakıyoruz. Yani dominans da geldi bakın bugün gün içinde geri çekilmelerde 60.5 seviyesine kadar geri çekildi. Oradan ufak bir alıcı buldu bakın bu noktada. Yani altında kapanış yaptığı zaman bu Total 2'deki o sert fırlama da aynı zamanda gelecektir. Onun dışında dominansın haftalık bazına baktığımız zaman haftalık bazda zaten durumlar oldukça güzel arkadaşlar. Haftalık bazdaki şu görüntü bizim yaptığımız analizlerin neredeyse hepsini destekliyor zaten. Neden derseniz bir kere bulut noktasının altında kapanış yapıyor. Ve en son geçenki haftalarda gelen bakın şuradaki yukarı yönlü harekette de biz bulut noktasına değdiğimiz yerden tekrardan satış yedik. Yani burada dominansın kendisini bulutun üst noktasına atacak gücü yok. Buluta değdiği yerlerden satış yiyor. Bulutun altında ne kadar kapanış yaparsa bir enstrüman da o kadar aşağı gitmek ister arkadaşlar. O kadar aşağı gitme ihtimali artar aslında. Yani aslında dominansın bu durumu da benim sizlere yaptığım analizleri bana göre destekliyor arkadaşlar. Onun dışında dominansın haftalığından günlük bazına geçtiğimiz zaman da haftalık bazdaki görüntünün aynısı var. Bakın burada şuradaki düşüşte biz altcoin'lerde ciddi bir rally yaşamıştık hatırlarsanız. Neredeyse tüm altcoin'ler minimum olarak çarpı 3'lük hareketler yapmıştı. Uzun bir süredir yatay gidiyoruz ve baktığımız zaman da yukarı yönlü gelen hareketlerde buluta değdiğimiz yerde satış yiyoruz. Ve burada günlük bazda enstrüman dominans hala bulutun alt noktasında fiyatlanıyor. Dediğim gibi bir şey ne kadar bulut noktasının altında fiyatlanırsa arkadaşlar o kadar aşağıya gitme ihtimali artar. Baktığım zaman da açıkçası bence benim yaptığım analizleri destekliyor. Yani hem günlük baz olsun hem haftalık baz olsun. Onun dışında altcoin'lerin BTC bazındaki grafikleri olsun. Ondan sonra Total 2 verisi olsun. Yani birçok yönden analiz yapıyoruz burada. Birçok pariteyi değerlendirmeye çalışıyoruz. Baktığım zaman benim gördüğüm olay bu. Bunlar benim sebeplerim. Yani buradaki herkes sonuçta aklı başında insanlar.
Yani gelmişsiniz, burada kripto paraları keşfetmişsiniz, kripto paralara yatırım yapıyorsunuz. Geleceğin işte para birimi olacağını düşünüyorsunuz belki. O yüzden buradaki herkes aklı başında insanlar yani. Bunlar benim sunduğum sebeplerim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem altcoin'lerin BTC bazındaki grafikleri, dünkü videoda zaten buna bakmıştık ki önceki videolarda da birçok kez bunu değerlendirdik arkadaşlar. Dominansa bakıyoruz, Total 2 verisine bakıyoruz. Hepsi aynı şeyi söylüyor. Yani bunların üçü de aynı şeyi söyledikten sonra, ya bu üç tane parite de aynı şeyi söyledikten sonra artık bu şeye direnmenin pek bir anlamı yok diye düşünüyorum. Kısa vadeli olaylara takılmayın. Yani kısa vadeli olaylar bana göre arkadaşlar kaldıraçta işlem yapanlarla alakalı olaylar. Yukarı aşağı yukarı aşağı kaldıraçta işlem yapan insanları eziyorlar. Hedefledikleri paraya ulaştıkları zaman da hareket başlayacak. Yani ben öyle bakıyorum. Onun dışında arkadaşlar yani ben burada yaptığım analizlerde daha çok yönü belirlemeye çalışıyorum. Yani piyasayı analiz etmeye çalışıyorum. Yani ben burada arkadaşlar piyasayı analiz edip yönü belirlemeye çalışıyorum. İstikameti belirlemeye çalışıyorum. Yani ben sana yolu gösteriyorum. Artık sen o yolu neyle gidersen git. Yani EOS'a mı binip gidersin, NEO'ya mı binip gidersin, yoksa işte XM'e mi, VTC'ye mi binip gidersin, orası sana kalmış. Yani bunu da aslında şu yüzden söylüyorum. İnsanlar arasında işte şöyle bir beklenti var. Benden herkes coin bekliyor. İşte ben bir tane coin söyleyeyim. O coin'i işte şuradan al diyeyim. Buradan da sat diyeyim. O coin çarpı 3-5 yapsın. Adam da oradan köşeyi dönsün. Ben böyle şeyleri çok doğru bulmuyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ben burada istikameti belirlemeye çalışıyorum. Piyasayı analiz etmeye çalışıyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım güzel bir hafta sonu bizi bekliyordur. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.